Herkese merhabalar sevgili boğalar. Evet, şimdi sizlerle e, böyle duyması gereken mesajlara bakacağız. En sevdiğimiz açılımlardan bir tanesi. E, şunu fark ettim, haftalık tarot açılımları ve duyması gereken mesajları çok seviyorsunuz. Yani severek izliyorsunuz ve shortslar aynı şekilde. Ama böyle ilişki açılımları yaptığımız zaman çok izleyen kişi yok yani. E, genelde böyle kendi ay burcunu dinlemek isteyen, önemli mesajlar duymak isteyen kesimler daha çok fark ettim benim hesabımda. Ama ilişki açılımlarını da alıştırmak istiyorum sizi. Yani bu konularda da bir şeyler yapalım. Ne düşünüyor, ne ediyor bir izleyelim yani. Şimdi e, duyması gereken mesajlar neler? Neleri duymanız gerekiyor? Nelerden bilgilenmeniz gerekiyor? Bir görelim. Hangi konular açığa çıkmalı? Şimdi İmparator. Güzel. Aşıklar kartı. Adalet test ters geldi. O adaletsizlik var burada. Aa, şimdi. Şimdi en önemlisi bir rahatlık, konforluk istiyorsunuz. Ben bu rahata ne zaman ereceğim? Ne zaman sıkıntılarımdan kurtulacağım? Ne zaman böyle kazanacağım? Ben kazanacağım ve böyle rahat bir şekilde oturacağım diyorsun. Yani e, burada şunu fark ettim. E, yani böyle dokuz tane kupa var ve e, e, sonuncu kupayı arıyorsunuz. Yani hayatıma gelse de tamamlasa artık. Yani ya para ya aşk, huzur, iş. Ya o konu neyse artık gelsin hayatımı tamamlasın ki ben bekliyorum. Ben beklerim. Ben bekliyorum. Ee, ben geleceğine de inanıyorum dediğin konu var. Yani sen bekleyebiliyorsun. Bekleme enerjilerindesin. Ee, şimdi burada artık böyle gücü ele alacağınız, artık böyle ilişkilerden böyle e, nasıl desem ya da bir imparatorun hayatınıza girmesi, koç enerjisini yansıtır bakın koç. Ee, ve su burcu enerjileri girebilir, toprak enerjileri girebilir, e, hava enerjileri de var. Yani iletişim problemleri de gözüküyor. Şimdi burada ilk karttan başlayalım. İmparator, Aşıklar kartı, Adalet kartı, Denge kartı, Tılsımlar, Kılıçası, ölüm kartı ve değnek ikilisi ters geldi. Şimdi burada hangi konularda size adaletsizlik edildiyse belki de e, bir aşk konusunda size adaletsiz davranmış birisi olabilir ve bu insan öncelikle e, gerçekten de e, size ettiğini bulacak. Yani çok feci şekilde bulacak. Yani bu konuda e, adaletsiz bir hayat yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Yani adaletsizlikle beraber sizi haksız çıkarmışlar. Ve burada bir bitiş yaşanmış. Belki de sana haksızlık edildiği için bir işten çıktın ya da bir ilişkiyi bitirdin. Sana adaletsiz davrandığı için, alma verme konusunda dengesizlik yarattığı için burada bir bitiş yaşanıyor. Tamam mı? Ee, ama e, aşksız da kalmıyorsun. Niye biliyor musun? Aşıklar kartı. Burada uyumlu bir ilişki yaşayabilirsin. Uyumlu bir işte belki de ortaklık kurabilirsin. Yani aşıklar kartı ahenk, uyum, böyle aşktan bize bahseder. Artık hayata böyle aşkla bakmak ve bir o kadar da dengeyi bulmak. Yani denge. Ee, yani sizi böyle arada bırakmışlar. Arada bırakan ve adaletsiz davranan birisi var ve bu insan öncelikle ettiğini bulacak. Bulacak mı? Bulacak. Çünkü burada değişim dönüşüm enerjileri var ve sizler artık terk ediyorsunuz. Yani bu insan artık adaletsiz davranmasından, size dengeyi vermemesinden ve sizi arada bırakmasından. Belki de sizde aldanma aldatılma durumları olacak ya da oldu. Ee, burada artık diyorsunuz ki artık ben bitiriyorum. Artık ben seninle uğraşamam. Artık ben gidiyorum. Yani benim artık gitmem lazım çünkü ben artık aydınlanmak, kanlanmak, canlanmak istiyorum. Yani ben artık böyle iskelet gibi kalmaktan yoruldum. Yani ben aşkla yaşayamıyorum seninle diyorsun. Ve artık böyle parasal anlamda da bereketsizliği görmüş, yani görüyorsun, yani bereketsiz bir dönemdeymişsin. Ee, burada bir karmik döngüde kalmışsın. Ee, yani çok adaletsiz davranmışlar sana. O konu zaten belli. Ya belki de mahkemeyle alakalı adaletsiz bir cevap geldi ya da sana yalan söyledi e, ya da uzun süre seni idare ettiler. Bir şekilde durumlar gelişmiş yani. Ve sen de diyorsun ki artık yeter, ben temizlik yapıyorum. Artık ben temizleyeceğim bu insanları, hayatımdan gidiyorum. E, çünkü artık kontrolü ele almak istiyorsun. Burada kontrolü ele alamadığın için de artık gitmem gerekiyor dediğim bir konu var. Yeni bir başlangıç, yeni bir hayata adım atan arkadaşlarım. Şimdi burada öncelikle bu güçlü başlangıçla beraber öncelikle dengeyi sağlıyorsun. Bak denge sağlanıyor. Mesela seni arada mı bıraktılar? Seni ikilemde mi bıraktılar? Kim bu ikilemde bıraktıysa sen dengeyi buluyorsun. Bir denge arayışı var. Bir dengeli birisini bulmak, kendine denk bir insan bulabilecek misin? Kendine denk bir iş bulabilirsin. Kendine denk bir kişi bulabilirsin ki aşıklar kartı gelmiş. Yani burada ikizler evri işi bağlantısıyla karşı karşıya kalabilirsin. E, aşıklar kartı e, dengedir. Yani birbirlerini severler, e, değer verirler. E, mutlu bir ilişki yaşamaktır, aşk yaşamaktır. Sana serenat, şiirler, aşklar, şarkılar hepsini yayar sana. Hepsini yazar. Yazar yazar seni romantik anlara boğar.
Böyle bir ilişki yaşayabilirsin. Ve burada bakın e, bazı yüzde elli yeni kişiyle yüzde elli de geçmişte e, kendisini affettirecek bir kişi. Yani burada dik duruş sergileyeceksin ama burada sanki kalbini kazanacak insanlar da var. Bakın e, şimdi şöyle bir durum var. Bazılarınız e, bazı konularda adaletsiz çıksa da bir şekilde sizi ikilemde bıraktıysa da bu konuda pişman olup e, artık ben öldüm, bitiyorum, sensiz yapamıyorum deyip E, seni çok sevdiği için, sen de onu çok sevdiğin için kıyamayıp bir şekilde affedebilirsin. Bak. E, çünkü diyor ki burada zeytin dalı uzatılacak ve eninde sonunda bir barışma olacak diyor. Yani burada zeytin dalı uzatan birisi var ve seninle barışmak istiyor ve burada bir barışma gerçekleşecek. Bunu söyleyeyim. E, barışma gerçekleşecek çünkü e, burada bir imparator var. Yani imparator koç enerjisi yansıtır. Ee, yani artık böyle kontrolü gücü almak, bir şekilde kendi işin başına geçmek ve yürütmek, ilişkileri düzenlemek anlamına gelir ve sanki bunu e, sizinle sağlamak istiyor. Yani bu zeytin dalı uzatanlar, yedi yeni enerjiler bir şekilde bunları yaşayacaklar. Şimdi eskiden e, sana hangi konularda adaletsiz davrandıysa davranmayacak. Seni ikilemde bıraktıysa bırakmayacak. Sözünü tutacak. Sözünü tutacak ki bir imparator gibi davranacak. Çünkü sen bir kraliçesin ve sen maddi manevi huzur istersin. Böyle konforluk mu istiyorsun? Rahatlık mı istiyorsun? Lüks bir hayat. Maddi manevi seni destekleyecek bir imparator hayatına girecek ya da bir şekilde sana kendisini affettirecek. Yani e, koç enerjisi, ateş enerjisi şöyledir. Yani bunlar e, çok tutkulu olduğu için bir o kadar da şeyler. Mesela aniden kükreyebiliyorlar, patlayabiliyorlar. Biraz dezavantajları da var bu burçların. Yani böyle bir enerji varsa tabii bakın o enerji yok diyorsan da bir şekilde o enerjiye girmiş olabilir. E, Dolunay zamanı vardı zaten. Yani burada e, belki benim sözüm geçsin dedi ya da bir şekilde kendi sözünü e, ile hareket etti ya da bazı işleri beraber yürütebileceğini zannetti ama yürütemedi. Demek ki durumları daha farklı ele alması gerekiyordu. Bir şekilde bu durumu ele alabilir. Sizler de e, sizler için yorumlarsak da e, artık böyle kendi işinizin başına geçmeniz ya da kırk kırk beş yaşlarında bir şekilde böyle aile babası size iş konularına yardımcı olabilir, ilişkilerde yardımcı olabilir. Yani size yön gösterebilir. İyi bir adamın belki de böyle bir iyi bir adamın yardımına ihtiyaç duyabilirsiniz. Ee, ya da kendi koltuğunuzda oturacağınız, artık gücü ele alacağınız, artık kendi hayatınızı yönlendireceğiniz, artık böyle kimsenin size dengesizlik yaratamayacağı, ilişkilerinizin düzenli bir şekilde ilerleyeceğini ve sağlıklı ilişkiler kurabileceğinizi söyleyebilirim bu kartla. Çok sağlıklı ilişkiler, güzel, düzenli bir hayat sizi bekliyor yani. Ve sonrasında bakın lüks bir hayat mı istiyorsun? Maddesel, mesela parasal anlamda şanslı gördüm. Parasal anlamda gerçekten iyi gördüm size. Yani yüklü bir para gelebilir bir şekilde böyle Rahat, konfor, lüks bir hayat sizi bekliyor. Yani parasal anlamda düzeliyorsunuz. Manevi konularda da kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ve imparator hayatınıza adım atabilir. Şimdi farklı kartlar çekelim, biraz da destekleyelim bakalım. Peki bu bekleyişte daha nelerle karşı karşıya gelebiliriz? Öncelikle e, böyle deli dolu bir aşk e, biraz savaşa dönüşebilir. Bakın nasıl bir savaş biliyor musunuz? Biraz ego. Ego var. Şimdi ateş enerjilerine ego olur. İmparatorda ego olur yani. Biraz ego olur. Sizde de var ego sanki. Böyle ama tatlı bir kapışma. Yani böyle egolarınızı yarıştırdığınız, ben haklıyım, ben haklıyım ama sonrasında böyle kendi fikirlerinizi e, öne attığınız, e, böyle savunmasız olmaya ölene kadar bir savaş olmaya devam edecek. Sizler öncelikle bunu seviyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Yani bu tatlı kapışmalar bence sizi böyle daha da canlı tutacak diye inanıyorum. Çünkü imparator tutkuyu da yaraşır, yani yaşatır. Bir o kadar da nişan alma, yani gücünü ortaya koyan birisi var. Ee, size karşı harekete geçmiş ve bu hedefi ıskalamayacağım diyor. Sizi kaybetmek istemeyenler geliyor yani. Ee, bazı konularda arkadaşlar birinin zamana ihtiyacı var. Zaman. Yani bir zamanla alakalı durum sorduysanız ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha da yüksek bilinç düzeyine adım atmak için ihtiyacı, böyle zaman ihtiyacı var dedi. Bazılarınız için. Ee, ve netlik kazanılamayan konu neyse bakın bekleten o durumda artık böyle kazanmasını sağlayacak önemli bir olay oluyor dedi. Ve karmik döngüde bakın karmik döngüde kalmışsınız. Yani bu girdiğiniz çıkmazın farkına varacak ve sürekli böyle aynı döngüden tekrardan kurtulmak isteyeceksiniz ve zaten o karmik döngüyü kapatacaksınız. Yani döngüyü direkt söyledi. Yani karmik döngüye mi girdim dediysen eğer girmişsin. Ve burada böyle güvenmekten, incinmekten korkan birisi var arkadaşlar. Böyle bu yanılsama onu endişe içinde tutuyor, kilitli tutuyor, zindanda gibi hissediyor kendisini ve sevgisini gösteremeyen bir kişi olduğunu söyledi bize. Ve arkadaşlar tesadüfler. Biraz da tesadüflere inanmak lazım. Çünkü başınıza gelebilir yakın zamanda. Böyle işini şansa bırakmış, böyle evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini uman birisi var. Tesadüfler güzel. Ve arkadaşlar rakiplerinize dikkat edin ve lütfen karşı böyle rakiplerinize karşı kaybetmeye oynamayın. Yani kendinizin e, seviyesinde, yani kendiniz nasıl bir seviyedesiniz o seviyedeki insanlarla lütfen karşı karşıya gelin. Çünkü onlar sizin seviyenizde oynayamıyorsa bilin ki yani sizin kadar yetenekli değiller. E, yani onlar e, kendi seviyelerinde oynatmaya çalışıyorlar. Mesela e, kendi seviyelerinde sizi manipüle etmeye çalışıyorlar. Siz de bu manipüleye kapılmayın arkadaşlar.
E, gitgelleriniz olabilir bakın. Gitgellikler olabilir ama maskelere de dikkat arkadaşlar. Yani böyle taktığı maskeyi çıkarıp artık böyle gerçek duygularını itiraf etmek isteyen bir kişi de söz konusu. Evet, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ben şahsen açılımları beğendim. Güzel. Güzel mesajlar geldi. Ee, duymak istediğiniz, duyulması gereken pardon mesajlar bunlardı. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi e, ve hype tuşuna basmayı, en önemlisi de bağışlarınızı göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi, güzel enerjinizi bekliyorum. Ee, hoşça kalın ve e, şunu da söylemeden e, geçmeyeyim. E, tarot açılımları için e, Gmail'den ulaşabilirsiniz. Kanalımda yazıyor zaten. E, detaylı tarot açılımları zaten e, çok büyüme sağladı şu an. Yani çok fazlasıyla istekler geliyor. <clears throat> Pardon. Sizler de bu konuda bana danışabilirsiniz. E, belli bir ücret e, karşılığında gerçekleştiriliyor. Ama e, bu konuda da yardımcı oluyorum. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.